Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, 19 ve 25 Temmuz haftasındayız. Mutlu bayramlar diliyorum. Güzel de bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sevgili boğalar, bu hafta sizin yönetici gezegeniniz Venüs artık Aslan Burcu'ndan ayrılıyor. Perşembe günü Başak Burcu'na geçecek. Toprak grubu bir burca geçeceği için daha sağlıklı, daha istikrarlı, daha böyle dingin bir süreç ve daha verimli bir süreç olabilir sizin için. Aslan Burcu'nda seyrettiği süre içerisinde yükselen aslanlar, aslan burçları, ayı veya herhangi bir yerleşimi özel gezegen, yani Venüs mesela Aslan'da olan arkadaşları Venüs'ün son bir aydır, özellikle son 15 gündür etkileri onlara bir açıdan maddi manevi destek sundu. Güzellikle, bakımla, böyle bazı ufak tefek değişikliklerle kendileri belki alışverişler yaptılar. Ve şimdi aslında artık daha verimlilik, işte emek karşılığı almak diyelim, çalışarak kazanmak diyelim, daha verimli, onlara daha destek olacak bir yerde olacak. Ve Perşembe günü yine Güneş de artık Aslan Burcu'na geçmiş olacak. Dördüncü ev alanınızda Mars'la birlikte Güneş seyahat ediyor olacak. Tabii yine hafta boyunca dördüncü ev dinamikleriniz güçlü olabilir. Aile, aile yapısı, yakın çevreniz, akrabalar, kardeşler gibi unsurlar, yani kişilerle daha çok zaman geçirebilirsiniz. Ve bu hafta hafta sonunda cumartesi günü Kova burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Tabii ki sabit grup bir burçta olacağı için direkt etki alan burç gruplarından olacaksınız. Ve Perşembe gününden itibaren de bu dolunayın etkilerini hayatınızda hissetmeye başlayabilirsiniz. Bilhassa sizin için mesela Perşembeden sonra daha çok iş, kariyer, mesleki konular, gelecekle ilgili planlarınız, mesela hedefleriniz daha fazla gündeminizde olabilir. Neyi yapıp neyi yapamadığınızla ilgili bazı kararlar verme zamanı olacağını söyleyebilirim. Yapılabilir olanlarla yapılamayanların belki ayrımını yaparak artık ne istediğinize, tam olarak nerede istikrar gösterip devam etmeniz gerektiğine karar vereceksiniz. Belki mesleki anlamda olacak ama kesinlikle şunu da söylemeliyim ki aile yapısıyla ilgili de bazı konularda çözümlenememiş konular diyelim. Onlarla ilgili bazı konuşmalar, görüşmeler olacaktır bu hafta. Ve genel olarak Merkür de tabii Yengeç Burcu'nda olacağı için kardeşleriniz, yakın çevreniz, onlarla kurduğunuz bağlar yine bu hafta boyunca gündeminizde olacak. Şöyle gün gün baktığımızda ise haftanın ilk günü mesela ilişkileriniz gündeminizde olacak. Pazartesi günü Ay Akrep Burcu'nda ve boşlukta olacak. Akşam 18.30'a kadar.
Ve ondan sonra yay burcuna geçecek. Salı ve çarşamba günü daha çok ödemeler, para, kazançlar, bunlarla ilgili konuları daha çok düşünebilir, planlayabilirsiniz. Ve perşembe günü itibariyle de Ay Oğlak Burcu'nda olacak. Cuma günü de tabii ki. Dolayısıyla biraz daha hani sanki gezi, seyahat, biraz daha hani tatilin verdiği o rehavetle aileyle ilgili konular, ailenizle belki geçireceğiniz güzel vakitler gündeminizde olabilir. Ve cumartesi güne geldiğimizde ise Ay artık Kova burcuna geçecek ve sizin kariyer evinizde bir dolunay meydana gelecek. Dolayısıyla bu sizin hem hayatınızın aslında tümünü ilgilendiren konularda, mesela özellikle yükseleniniz de işte boğaysa, işte dip noktası tam aslansa, özellikle hayatınızla ilgili ani kararlar, hiç planlamadığınız durumlar da meydana gelebilir sevgili boğalar. Çünkü artık yönetici gezegeniniz de Başak Burcu'nda ve biraz daha sanki hani Merkür'den dolayı biraz geçmişin etkisinde kalabilirsiniz. Daha melankolik, daha duygusal davranabilirsiniz. Bazı mesela sorunları konuşurken daha duygusal davranarak tepkili olabilirsiniz. Onlara birazcık dikkat edin. Bu arada Venüs'ün 5. Evinizde seyahat edeceği ay boyunca da biraz daha maddi anlamda da rahatlayacaksınız. İlişkiler bakımından özellikle yükselen boğalar bu Perşembe gününden 22 Ağustos'a kadar olan sürede ilişkilerle ilgili daha istikrarlı bir süreç sizin için başlayacağını söyleyebilirim. Evet sevgili boğalar, kendinize iyi bakın. Güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum ve videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.